Toprakkale ilçesinde kadınlara yönelik projeler dikkat çekiyor. Toprakkale Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi'nin emekle, hünerle dokuduğu el dokuma kilimleri bizleri de büyülüyor. İlçe Kaymakamı Volkan Özer, kooperatifin hayata geçmesinde emeği olanlardan. Şimdi Meltem Dikici'nin Toprakkale Kaymakamı Volkan Özer'le yaptığı röportaja gidiyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Sağ olun.
İlçemizde sizleri ağırlamaktan onur duyuyoruz.
Sağ olun. Bizlere de zaman ayırdınız. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben sizi öncelikle tebrik ediyorum. Bir kadın kooperatifinin burada canlanması, doğuşu ve ilerlemesi, kadınların üretkenliği noktasında bir girişim yapmışsınız. Bu noktada da sizi gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, hanımlarımıza enerji vermişsiniz, ekonomiye katkı sağlamışsınız.
Aslında biz onlardan enerji alıyoruz.
Evet.
Tabii bu işin bir hikayesi var. Şimdi Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansımız var. Osmaniye ilimizi de ilgilendiriyor. Osmaniye ilimizle de ilgili projeler yapıyorlar. Biz onların koordinasyonunda Kaymakamlığımız, Toprakkale Kaymakamlığımız proje ekibiyle biz bir proje yazdık. Toprakkale Sosyal Girişimcilik Merkezi projesi bunun adı. Dünya Bankası'ndan yüz kırk bin avro hibe aldık. O hibede iki atölye kurduk buraya. Birincisi geleneksel el sanatları. İşte bunun içinde gördüğünüzde kilim dokuma var, filografi var. Birincisi bu atölyeyi kurduk. İkincisi dijital el becerileri atölyemizi kurduk. E, tabii burada şu anda hanımlarımız proje süremiz bittiği için e, kadın kooperatifini hayata geçirdik. Kadın Kooperatifi Başkanımız Şule Hanım'la ekibi şu anda burada e, üretime devam ediyorlar. Bu projenin aslında e, esas amacı da şuydu. Hem gençlerimize hem kadınların e, kişisel gelişimlerini arttırmak, mesleki beceri kazandırmaktı. Onların girişimcilik ruhunu da geliştirmekti. Bunu da başardığımızı düşünüyorum. Osmaniye'mizin organize sanayi bölgesi bizim mülkiyet sınırlarımız içerisinde. O yüzden sanayi üretiminde ciddi bir katkısı var ilçemize de.
Evet.
Fakat e, tarım alanında da şu anda e, yıllardır tabii Osmaniye yer fıstığıyla e, özdeşleşmiş. Fakat son yıllarda yaklaşık son on yıldır on beş yıldır zeytin ve zeytinyağı üretimi ciddi anlamda ön plana çıkmış. Rantabilitesi yüksek hale gelmiş. Biz her yıl bir ton, bin ton zeytinyağı üretimini yapıyoruz. E, ciddi anlamda ekonomik katkısı var tarım anlamında da ilçemize. Toprakkaleli vatandaşlarım her zaman en iyisini hak ediyor. Hizmetin en iyisini hak ediyor.
Hı hı.
Biz de e, o vizyonla, o ufukla, o gayretle çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Ve yayınımız sürüyor. Ekranlarınızdan ayrılmayın efendim. Neredeyiz? Osmaniye'deyiz.